Merhaba arkadaşlar. Bu seferki sorumuz 3 aşamalıdır. Bunlardan bir tanesi bir akreditifin blockchain <clears throat> sistemi üzerinden açılıp açılamayacağı, rezerv konusunun haklı olup olmadığı ve hangi UCP'ye tabi olup olmaması ile ilgilidir. İlk kısmına baktığımızda bir akreditif blockchain sistemi üzerinden açılabilir. Blockchain artık günümüzde kullanılan bir teknoloji diyebiliriz. Bunun üzerinde çeşitli uygulamalar vardır. Finans alanında ve birçok alanda kullanılabilecek uygulamalar geliştirilmektedir ki bunlardan bir tanesi akreditiflerin açılması ile ilgilidir ve Kontur dediğimiz uygulama blockchain üzerinde çalışan akreditiflerin açılmasına yarayan bir sistemdir diyebiliriz. Yani Kontur dediğimiz şirket ya da o kurumun geliştirmiş olduğu uygulamayla bir akreditifin açılması mümkündür ve günümüzde de zaten açılan, bu şekilde açılan akreditifler de vardır. BNP grubuyla HSBC grubu arasında Kontur sistemi kullanılarak Kontur üzerinden açılan akreditifler bulunmaktadır. Diğer taraftan bu bir rezerv konusu mudur, değil midir diye baktığımızda bu konuda bir ICC görüşü söz konusudur. Yani buradaki sorumuz bir ICC görüşüne dayanmaktadır ve buna göre de bu bir rezerv konusudur. Yani bir bankanın, bir bankacının belgeleri inceleyen bir tarafın satıcının ismini ya da lehtarın ismini bir kaşeden başka bir dilden tespit etme mecburiyeti yoktur. Yani normalde bir faturanın satıcı tarafından alıcı adına düzenlenmesi gerekir ve bunun da standart uygulamaya uygun olarak yapılması gerekir. Ama bir kaşeden bir ismin çıkarılması ve o şekilde alınması bu standart bir uygulama değildir. Bu bakımdan da rezervdir. Diğer taraftan hangi UCP'ye uygun olmalıdır? Şimdi bu akreditife baktığımızda istenen belgelerden bir tanesi elektronik belge. Elektronik belge istendiği için de EUCP'ye tabi olması gerekir. EUCP elektronik ibrazların yapılabilmesine imkan veren UCP'nin elektronik versiyonudur. EUCP'ye tabi tutulan bir akreditif altında elektronik belgeler tabii ki akreditifte belirtildiği formatta ibraz edilebilir. Herhangi bir format belirtilmemişse de herhangi bir elektronik formda ibraz edilebilir. Ama dediğim gibi akreditifin burada şartları önemlidir. O şartı yazarken dikkat etmek gerekiyor. Örneğin bir fatura için in electronic diyebiliriz. Yani commercial invoice in electronic diyebiliriz. Ama bunun hangi formatta olacağını da vermemiz gerekir. Yoksa bu şekilde bıraktığımızda herhangi bir formatta ibraz edilebilir. Ama sonuçta bu akreditifin EUCP'ye tabi olması gerekirdi. Ve bunlara göre de doğru cevabımız C olmalıdır.